Çocuk İslam'dan soğurken soğumadan önce annesinden babasından soğuyor. Tabii ki bütün aileler için bu böyledir denilemez elbette. Mesela e, anne babanın bir adaletsizliği çocuk için ciddi bir e, onların nezdinde nasıl diyelim onlardan kopma noktasında ciddi bir e, adım. E, mesela babasının annesinin yalan söylemesi ciddi bir adım. Çok özür dileyerek söyleyeceğim. E, karşımdaki insanlar üçer beşer, üçer beşer devrilip devrilip duruyor. Yalan söylüyorlar yani. Anlıyorsunuz, yalan söylüyorlar.
Doğru.
Şimdi Allah Müslümanlara niye yardım etmiyor türü bazen şeyler çıkıyor. Yeryüzünde ne kadar Müslüman var acaba? Ben dört dörtlük Müslümanım demeye getirmiyorum da.
Çok. bir milyon sekiz yüz bin, bir milyon sekiz yüz bin, bir milyar sekiz yüz milyon civarında.
Yok şöyle hani layıkı ve çile manasında.
Evet, anladım.
Şimdi ben dört dörtlük bir Müslümanım haşa onu Allah bilir demeye getirmiyorum da e, yeryüzünde ne kadar Müslüman var?
Çok az. Evet.
Yani görüyorsunuz açık yalan söylüyor.
Gerçek sahih anlamda, doğru anlamda, yaşa, yaşayan anlamda.
Tabii açık yalan söylüyor. Biz bunu fark ediyoruz yani. Yalanını anlıyorsunuz. Efendim ya niye yalana başvuruyorsun diyorsun ya. Ya niye yalan söylüyorsun? Efendim. Şimdi Allahu Teala bu Müslümanlara mı yardım edecek? Ve bu, bu Müslümanın Allah'tan bir yardım talebi de yok.
Maalesef etmiyor. Evet. Maalesef.
Ağzının kenarından söylüyor. Şimdi çocuk babasının yalan söylediğini görüyor. Annesinin yalan söylediğini görüyor. Efendim bir e, çocuk söylemişti. Babası ona şey demiş. Efendim e, şu yaşımda araba sahibi oldum. Şu yaşımda sana vermeye hiç niyetim yok çocuğuna demiş. E çocuk tabii ki soğur bu babadan. Yani sen imtihan ettiler. Yeryüzünün en güzel şoförü sensin. Arabayla sen kaza yapmazsın, çocuğun kaza yapar, öyle mi? Kaza yapmaması için vermiyor gibi diyelim. Efendim böyle bir şey yok ya. Mal nedir ya? İnsan sevdikleriyle paylaşır malı. Bir tanesi diyor ki yeni bir araba almış. Küçük şey kötü bir araba alayım da diyor. Kötü bir araba e, çocuğa onu vereyim diyor. Görüyor musunuz? Ya senden soğuyacak bu çocuk. Sonra duydum ki o çocuk babasını dövmeye kalkmış. Adımlar böyle geliyor. Sen adaletsiz davranıyorsun.
Maalesef.
Sen üzerine başına e, sınırsız alışveriş yapıyorsun. Çocuk senden bir şey istediğinde daha geçen hafta vermemiş miydim? Bir ay önce vermemiş miydim? Çocuk orada al ver hesabını yapıyor yani. E bakıyor bu adam Müslüman. Öbür taraftan dizilerde sürekli bunlar özellikle servis ediliyor. Dizilerde gördüğü tipler düzgün insanlar. Halbuki normal yaşantıları düzgün değil. Bir Müslüman böyle mi olur ya da İslam böyle midir şeklinde kendisi kendi içinde bir ikileme giriyor burada çocuk. Babadan da soğuyor, anneden de soğuyor, İslam'dan da soğuyor efendim. Mesela Baba e, işte çok yaygın bir şey. Telefonla fazlasıyla meşgul oluyor, çocuğa sen olma diyor. Ya o kadar çok çelişki noktaları var ki.
Evet.
Burada anne babadan psikolojik olarak kopuyor. E dahil olduğu bir ortam var. Dahil olduğu ortam karma ilişkiler, kız erkek, karma ilişkiler ve sınırların neredeyse yok olduğu ilişkiler. Çocuk burada, özür dilerim Muhammedciğim, çocuk burada ilişkilerini sürdürürken, mesela karşılıklı kız erkek ilişkileri düşünün şimdi, sınırsız sürdürüldüğünü düşünün.
Estağfurullah hocam, ne demek? Buyurun.
Çocuk bir şey öğrenmiş. Bu günah, bunu yapamam. Bunu öğrenmiş. E fakat bir yandan yapıyor, vicdanıyla çatışıyor. Vicdanıyla çatışmamak için çıkış arıyor. Ona çıkışı kim veriyor? O misyoner ilahiyatçılar veriyor işte. Misyoner ilahiyatçıları dinliyor. Bir tane çocuktan duydum. Arkadaşı on sekiz yaşında. Ben deist oldum diyor. Ya yürü git. Allah'ım manyağı, affedersiniz. Yürü git. Neyi öğrendin de deist oldun? Niye deist oldu o? Kendince etrafında gördüğü adaletsizliklere, eşi kendisi de günaha gidecek. Vicdanıyla çatışıyor. Günah, günah değil diye anlatanları dinlediği için deizme kayıyor. Yani onu ortama gayrimeşru ilişkiler sürüklüyor yani.
Doğru, doğru hocam, doğru.